Arkadaşlar, bu videomuzda sizlere herhangi bir şekilde Amazon'dan ödeme aldığımız zaman bir banka hesabı giriyoruz biliyorsunuz. Bu TransferWise olabiliyor bir şirketiniz var ise ya da bireysel bir hesabınız varsa Payoneer oluyor. Bazı arkadaşlar tabii ki bunu değiştirmek isteyebilecektir. O yüzden şu an sizlere Deposit Method, yani Amazon'dan aldığımız ödemeleri nereden ayarlar kısmından değiştiriyoruz onu göstermek istiyorum. Ayarlar kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. En üst tarafta gördüğünüz Account Info sekmesine tıkladıktan sonra sol tarafta Amazon'un en güncel panelini görüyorsunuz şu an. Bazı sekmeler göreceksiniz. Payment Information isimli sekmeye tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında Payment Information altında bulunan Bank Account Information sekmesine tekrardan tıklıyoruz. Arkadaşlar, buraya tıkladığınız zaman şu an Bank Account Number yazan yerde hesapta tanımlı olan banka hesabının son 3 hanesini göreceksiniz. Sağ tarafta bankanın lokasyonu. Bu bir İngiltere şirketi. İşte şirketin ismi bireysel olsa da herhangi bir şekilde farklılık göstermiyor. Arkadaşlar, isterseniz diğer pazar yerlerinde de bu banka hesap numarasını tanımlamak isterseniz burada gördüğünüz mouse'la sizlerin dikkatini çekmeye çalışıyorum. İşte Amazon Fransa, işte Amazon Almanya, İspanya devam ediyor. Ancak buraya yeni bir ödeme alma metodu eklemek isterseniz arkadaşlar, düzenlemek isterseniz Manage sekmesine tıklayarak banka hesaplarınız arası seçim yapabilirsiniz. Ancak yeni bir banka hesabı eklemek isterseniz Add New Deposit Method isimli sekmeye tıklıyorsunuz. Daha sonra sizlere burada soruyor arkadaşlar, hangi pazar yeriyle alakalı ödeme alma yani deposit method eklemek istiyorsunuz. Sonrasında arkadaşlar amazon.co.uk mesela örnek veriyorum İngiltere, zaten burada tanımlı, sizlere gösterme açısından işlem yapacağım. Add diyoruz arkadaşlar. Sonrasında karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Burada şöyle bir işlem oluyor. Burada e-mailinize bir approve geliyor. Yani onaylamanız gerekiyor e-mailinizi. Buradan e-mailimizi açıyoruz şimdi. Daha sonra bize burada Amazon'la alakalı bir Amazon bize bir e-mail atıyor. Diyor ki bunu onayla diyor. Ya da telefonunuza bir kod gelebilir. Siz burada approve dediğiniz zaman bu sekmeye geçmenize izin verecek. Tekrar approve'a tıklıyorsunuz. Ve arkadaşlar gördüğünüz sekme burada tekrar otomatik olarak açılmış oluyor. Bakın açıldı şu an. Daha öncesinden bir hesap tanımlı olduğu için Add New Deposit Method kısmında eski hesabımızı, yani şu an hali hazırda kullandığımız hesabımızı girebiliyoruz. Ancak burada banka lokasyonu ve banka bilgilerinizi sizlere soruyor. Onları girdikten sonra Set Deposit Method derseniz arkadaşlar, tabii ki şu an ben yeni bir banka hesabı tanımlamayacağım. Çünkü zaten bu hesapta bir banka hesabı tanımlı.
O yüzden arkadaşlar, Set Deposit Method'a tıklayıp banka bilgilerinizi girdikten sonra rahatlıkla değiştirebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.